Oğuzhan Gültekin, Akit T V. Ee, tabii ki e, saydığınız başlıklara baktığım zaman gündem oldukça yoğun, oldukça hızlı bir şekilde de ilerliyor ama ben de şunu merak ediyorum, biliyorsunuz özellikle spor camiasında bir bahis soruşturması söz konusu ve bu yoğun gündemde bu da bu konuda oldukça e, kamuoyunu meşgul etti. Sizin bu konudaki düşünceniz nelerdir, neler söylersiniz?
Şimdi tabii siyasetçi olduğum için dünkü maçları yorumlayamıyorum. Aslında özgürlüğüm kısıtlı fakat dün epey yorumlayacağım maç oldu birkaç tane. Hem Türkiye'nin içinde oldu hem Türkiye'nin dışında oldu. Ee, böyle bir özgürlüğümün olmamasından dolayı mutsuzum arkadaşlar. Ama bu bahis meselesi gerçekten son derece can sıkıcı bir mesele ve burada bunun üzerine sonuna kadar gidilmelidir. Yani hepimizin hayatında futbolun e, önemli bir e, yeri var ve e, futbol hayatımıza renk katan, e, lezzet katan en büyük etkinliklerden bir tanesi. Yani mesela şimdi sizinle bu konuları konuşurken çok ciddi konuşuyorum ama mesela futbol yorumu yaptırsaydınız daha neşelenebilirdim. Bu bahis soruşturmasının üzerine sonuna kadar gidilmeli. O sebeple Türkiye Futbol Federasyonu yönetimini bu cesur yaklaşımından dolayı tebrik ediyoruz. Tabii ki hassasiyetle gidecek. Konu yargıya intikal etmiştir. Başsavcılık açıklamasını yapmıştır. Başsavcılık büyük bir titizlikle e, bunun e, üzerine gidecektir. Ve futbolumuzda zaman zaman duyduğumuz, zaman zaman işte şikedir, bahistir, benzeri şeyler aslında toplumsal hayatımızın en önemli boyutuna kasteden pislikler ve kirlilikler. Ne olur? Tabii kimseye haksızlık yapmadan, kimisi bahis oynamış, kimisi demiş ki işte benim kimliğim kopyalanmış demiş, kimisi başka bir şey. Takip ediyoruz onları da. Kimseye haksızlık etmeden, kimseyle ilgili ta baştan suizandan, suizanda bulunmadan. Burada Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi cesur ve son derece ahlaki bir duruş sergilemiştir. Doğrusu budur. Onları tebrik ediyoruz. Geri kalanı ortaya çıkaracak olan yargı sürecidir. Burada başsavcılık son derece titiz bir e, süreç yürütecektir. Biz de e, ondan sonra da yargıya intikal edecektir. Biz de e, futbol severler olarak en küçük ayrıntısına kadar e, bu süreci e, takip edeceğiz. İnşallah bir gün bir krizler azalır. Bir basın toplantısında size sadece futboldan bahsederiz.